Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Furkan Suresi 11. ayet-i kerimeden devam ediyor. Bel, hayır, kezzebu, yalanladılar demek. Bir ile beraber kullanılıyor. Bir şeyi yalanlamak derken biz saat, yani onlar saati yalanladılar. Bu saatten kasıt kıyamet günü veyahut yeniden dirilme diye değerlendirilebilir. Ve e'tedne hazırladık. Li için hazırladık. Men an en kimse demek. Men kezzebe yalanlayan kimse için bis saati yani kıyameti yalanlayan kimse için, o saati yalanlayan kimse için se'ira, alevli bir ateş hazırladık diye buyuruyor. Ney? Hayır. They denied the hour. Yani onlar saati yalanladılar. The day of resurrection, yeniden dirilmeyi, yeniden dirilme gününü yalanladılar. And for those who deny, yalanlayan kimseler için the hour, yani bu saati yalanlayan, kıyamet gününü yalanlayan kimseler için we have prepared, hazırladık. A flaming fire. Biz alev alev yanan, bu flaming alevli, alev alev gibi anlamında flaming fire, alev alev yanan bir ateş hazırladık. Yani hell, cehennemi hazırladık diyor. Bakınız bu hazırladık ifadesi de we have prepared. Bu şu şekilde algılanabilir. Biz bunu yakın bir zamanda hazırladık ya da geçmişten bugüne bunu hazırlamaktayız. Yani cehennemi hazırlamaktayız şeklinde de yorumlanabilir. Allah-u alem. İze dığında diğinde demek. Ra'et. Burada ra'et gördü demek. Bir bayan gördü anlamında. Ra'et hum onları gördüğünde min mekanin bir mekandan be'idin uzak bir mekandan gördüğünde burada bir sıfat tamlaması var. Bakınız mekanin yer demektir. Be'id ise uzak anlamındadır. Arapçada biliyoruz sıfatlar isimlerden sonra geliyor ve ismin harekesini alıyor. Bakınız burası minden dolayı şu kısım mekanin olunca ardındaki sıfat da be'idin oldu. Bunu başka bir yerde yani Kur'an-ı Kerim içerisinde değil Ama normal bir Arapçada mekanun ba'idin ya da mekanen mekanun ba'idun, mekanen ba'iden şeklinde görmek mümkün. Tabii o da cümle içerisindeki rolüne göre değişiyor. Burayı tekrar alalım. Onları uzak bir yerden gördüğünde gören şey burada bir bayan görüyor. Tabii Arapçada isimlerin bayanlığı, yani dişilliği, erilliği, müennesliği, müzekkerliği gibi bir durum söz konusu. Burada uzak bir mekandan gördüğünde semi'u, onlar işitirler, lehe, onun için tagayyuzan, yani onun için bir öfkeyi ve zefira, aynı zamanda böyle bir kükremeyi, bir homurtuyu işitirler. Yani onlar onu gördüğün, yani cehennem onları gördüğünde onlar cehennemin öfkesini, homurtusunu işitirler gibi. When it hell, burada bahsedilen o parantez içerisindeki, yani şurada o onları gördüğünde denilirken hani bayan dediğimiz kelime aslında hell, cehennemi kastediyor. Hell sees them, onlar onları gördüğünde from a far place, uzak bir yerden, they will hear, onlar işitirler veyahut işitecekler. Its raging, yani onun öfkelenmesini, and its roaring, roar ise kükremek anlamında ya da fokurdama şeklinde de alınabilir. Yani onun öfkesini ve fokurdamasını duyacaklar. Ve ize, ize yine dığında demek. Bakın şurası da ize var ama buradaki ize kendisinde bir uzatma var ama ardında elif geldiği için bu şekilde ize diyerek 4 elif miktarı uzatılıyor. Ulgu atıldığında, minhe ondan atıldığında, mekanen dayyigan, dayyikan, dar bir yere atıldığında, bakınız burada da yine bir sıfat tamlaması söz konusu. Mekanen dayyikan derken dar bir yer. Nesne konumunda olduğu için burada en en diye bitiyor. Normalde özne olsa mekanun dayyikun şeklinde. Nesne, yine tümleç olsa mekanin dayyikin diyerek değişir. Evet, onlar ondan uzak bir dar bir mekana atıldıklarında mukarranine, mukarranin anlamsal olarak Zincire vurulmuş bir şekilde gibi bir anlam var. Mukarranine, zincire vurulmuş bir şekilde atıldıklarında de'av, onlar dua ederler, yalvarırlar, seslenirler. Hunalike, oracıkta, subura. Subura yok olmak demek. Yani yok olmak için ne yaparlar? Feryat edeceklerdir. Yok olmak için dua edeceklerdir. And when they shall be thrown, onlar atıldığında, when they shall be thrown into a narrow place, dar bir yere atıldığında, thereof, oradan, chained together, birbirlerine zincirle vurulmuş, zincirle bağlanmış bir şekilde atıldıklarında, they will exclaim, onlar feryat edecekler. Exclaim, feryat etmek gibi bir anlam var. Therein, orada, for destruction, yani destruction da yok olmayı dileyecekler. Bu mesela dığında diğinde gibi bir çeviride normalde şu will, shall gibi ifadeler gelmez. Onu da söyleyelim. Yani dığında dersiniz, acağında gibi bir ifade Türkçe'de zaten çok kullanılmaz. La ted'u, yalvarmayın, feryat etmeyin. El yevme, bugün, suburan vahiden, tek bir yok oluş için seslenmeyin. Yani feryat etmeyin. Aslında burada suburan zaten bir yok oluş. Vahiden denince yine bir yok oluş anlamında ama bir vurgu, bir tehdit maksatlı böyle kullanılıyor. Ved'u, ve yine feryat edin. Suburan, bir yok olma için, kesira. Birden fazla yok olma. Yani çok fazla yok olmak için bağırın deniliyor o kimselere. Yani bir kere yok olmak yetmez. Cehennemin azabına karşı bir kere yok olmak belki bir kurtuluş. Siz çok kez, birçok defa yok olmayı isteyin. Bunun için feryat edin diyor. Exclaim, feryat etmek. Not today, yani bugün, for one destruction. Tek bir yok oluş için feryat etmeyin. But, ama, exclaim for many destructions, ama birçok yok olma için, birçok yok olma için feryat edin. Kul, de ki, mımı sorusu, zelike bu mu? Zelike bu, ezelike bu mu? Hayrun, bu mu daha hayırlı? Em cennetu, cennet, cennetul huldi, Sonsuz cennet mi? Ve cennette şu şekilde tanımlıyor. Elleti an en vu'ide, vaat olunan, vaat edilen el müttekun. Yani müttakilere vaat edilen cennet mi daha hayırlıdır de onlara. Kânet idi veyahut dırdır lehum, onlar için cezaen, onlar için bir ödül. Bakınız ceza kelimesini biz ödül olarak çevirdik. Çünkü burada müttakilerden bahsediyor. Ve masira, ve onlar için de varılacak son yerdir. Bu mu hayırlıdır yoksa müttakilere vaat edilen cennet mi daha hayırlıdır? Ki bu onlar için bir mükafat, aynı zamanda da varılacak son noktadır. Say, O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, may peace and blessing be upon him. Yani yine Allah'ın sallallahu aleyhi ve sellem derken Allah ona salat etsin, Allah ona destek olsun ve onun üzerine selam olsun gibi anlamlar olan bir ifade. Biz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesini zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat hep getiririz. Bunun da özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma günleri salavatın sayısını artırın şeklinde buyuruyor. Kendisine bir salavat geldiğinde ona bunun karşısında 10 misli yazıldığına dair hadisler mevcuttur. Evet. Say, burayı söyledik. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, is that torment? Yani bu torment, bu azap better, iyi mi, daha mı iyi? Or the paradise? Yoksa cennet mi? Paradise of eternity, yani sonsuzluk cenneti mi daha hayırlıdır? Which is promised, söz verilen, yani vaat edilen to the muttakun, müttakilere vaat edilen cennet mi daha hayırlıdır? Sonsuz cennet mi? The pious. İngilizce'de bu pious dengeli anlamında müttaki olarak kullanılıyor. Hatta bazı yerlerde conscious, yani şuurlu olan kimse, bazı yerlerde sorumluluğunu yerine getirme anlamında fulfill their responsibility gibi o şekilde de kullanılabiliyor. Burada da yine hep müttaki kelimesinin geçtiği noktada genelde Bakara suresinin ikinci ayet kelimesine atıfta bulunuluyor. Onların tanımında da Rabbimiz bir müttakinin nasıl olduğunu hep anlatır. Yani o Bakara suresinin ikinci ayetinden itibaren Estağfirullah. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimme razaknahum yunfikun şeklinde. Yani onlar gayba iman eden kimseler, cennetin cehennemin varlığına, ki zaten burada da cennet cehennemden bahsediyor. Buna iman edenler namazlarını kılarlar ve kendilerini rızıklandırdığımız şeylerden infak ederler. Ve devamında da vellezine yu'minune bime unzile ileyke, sana indirilen şeye ve bime yu'min vellezine yu'minune bime unzile ileyke ve ma unzile min qablik, ve senden önce indirilen şeylere ve bil ahiretu hum yuqinun, onlar ahirette de kati bir şekilde iman eden kimselerdir. Ulaike ala huden min rabbihim, onlar Rablerinden bir hidayet üzerinedirler. Ve ulaike humul muflihun şeklinde yine onlar başarıya ulaşan, iflah olan kimselerdir diyerek, yani muflihun, kurtuluşa eren kimselerdir diyerek Rabbimiz onları Bakara suresinin ilk sayfasında tanımlamıştır. It will be theirs, bu kimselerin olacaktır. Yani o müttakilere vaat edilen cennet onlar için olacak. As a reward, bir ödül olarak, and as a final destination, son bir varış yeri, final yer olarak onlara olacaktır diye buyuruyor. Yani İngilizcesi de bu şekilde çevrilmiş. Lehum, onlar için vardır. Fihe, orada, mâ yeşâûne, onlar için orada diledikleri şeyler vardır. Halidin, ebedi olarak. Kâne, bu idi. Ale rabbike, Rabbin üzerine vaaden mes'ule. Bu Rabbin üzerine yerine getirilmesi gereken bir sözdür, bir vaattir şeklinde de Rabbimiz bunu buyuruyor. For them, onlar için there will be therein, orada olacak. Bakın burada kâne the di anlamında. Ancak İngilizceye çevriliyorken gelecek zamanda there will be therein, orada olacak. All that they desire. Yani onların dilediği, arzu ettikleri her şey olacak. And they will be abide. Orada kalacaklar. There forever. Parantez içerisinde daimi olarak. Bu halidun ifadesi genelde sonsuzluğu da ifade eder. Mesela Cennetul Huldi derken de yine sonsuzluk cenneti şeklindeydi. Burada halidine sonsuzluğu da ifade eder. Bazen ebede olarak Kur'an-ı Kerim'de birlikte geçer. Aslında ebede de aynı şekilde O da anlamsal olarak ebedi olarak gibi bir anlamı var. Halidine ebede, burada bu da aslında aynı şekilde sonsuzluğu ifade ediyor. Burada mesela parantez içerisinde alınmış bu bilgi. There forever, orada forever sonsuza dek şeklinde kalacaktır. It's a promise. Yani bu bir vaattir. Binding, bağlayıcı bir vaattir. Upon your Lord, Rabbin üzerine, that must be fulfilled. Yerine getirilmesi gereken bağlayıcı bir vaattir şeklinde bu çeviri yapılmış. Burada müttakiler için Rabbimiz bu müjdeleri veriyor. İşte onlar için daimi kalacakları ve canlarını daimi kalacakları bir yer olacak. Aynı zamanda canları ne istiyorsa orada olacak. İşte bizler de buna talip olarak hareket etmemiz lazım aslında. Ve dünyada da tabii bunları yapıyorken Rabbimizin emirlerini yerine getirerek bunları bekleyebiliriz, arzu edebiliriz. Rabbim bizleri çocuklarımızla, ailelerimizle bunları yaşamak derdinde olan insanlardan eylesin. İnşallah hep beraber de biz sorumluluğumuzu yerine getirdiğimizde Rabbimiz de bize vaat ettiği bu sözü yerine getirecektir. Ve yevme, o gün, yehşuruhum, o gün onları topladığında, ve me ya'budune, bu me şey, ya'budune kulluk ediyor oldukları şeyleri, min dunillahi, Allah'ın yerine, min duni yerine, Allah'ın yerine kulluk ediyor oldukları şeyleri topladığında ve yekulu, der ki bunun ardından, bu toplamın ardından yekulu e entum, siz mi, edleltum, siz mi sapıttınız, ibadi, benim kullarımı, heulâ, yani benim bu kullarımı siz mi saptırdınız, emhum, yoksa onlar mı, onlar mı dallus sebil, yani onlar mı yolun ortasından sapıp gittiler diye onlara bu şekilde sorulacak. And on the day, o günde, when, bu the anlamda, he will gather them, onları toplayacağı günde, together. Bakınız burada when'in ardında will olmaz dedik ama buradaki when'in anlamı the, the anlamında bir when'dir. Bu şey değildir. Yani dığında değil. Bu when şu day'i tanımlıyor. Hatta burası bir cümle değil yani. Onları toplayacağı günde, them together, onları hep beraber toplayacağı günde, and that which şeyi they worship, onların kulluk ettikleri, besides Allah, yani Allah'la beraber kulluk ettikleri şeyleri toplayacağı gün ve bu kimseler de kimdir? Idols, yani o putlar.
angels, melekler, pious, bu müttaki kimseler, yani salih kimseler şeklinde çevrilmiş bu. Men, aynı zamanda adamlar veyahut saints, aynı zamanda azizleri toplayacak olduğunda he will say, şöyle diyecek. Was it you? Yani siz miydiniz? Who misled these? Bunları saptıran. These my slaves. Yani benim bu kullarımı saptıran siz miydiniz denilecek. Diyecek Allahu Teala. O yoksa did they themselves, onların kendileri mi? Themselves kendileri anlamında, stray, çıkmak, sapmak anlamında, from the right path. Yani onlar mı bu doğru yoldan, haktan saptılar diye böyle bir soru sorulacak. İnşallah temelde biz o sapan kimselerden olmayız. Öyle dua etmek lazım. Burada onların saptırması veyahut kişinin kendi kendine sapması arasında acaba nasıl bir fark var? Rabbimiz onları nasıl değerlendirecek? O saptıranlara tabii onların sorumlulukları, günahları daha fazla olacak ama sapan kimse de beni bu saptırdı diyemeyecek. Çünkü onun da ayrı bir hesabı olacak. Allahu Teala bütün insanlara yaratırken onlara iman etmesi gereken her türlü vasıtayı vermiş, her türlü aracı sunmuş, her türlü uyarıcılar gelmiş. Buna rağmen eğer kişi sapmayı tercih etmişse artık hesabını Rabbimiz en iyi şekilde görecektir. Rabbim bizleri iman eden, okuduklarını anlamaya çalışan, onlarla amel etmeye çalışan kullarına eylesin. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim.